Evet beyefendi, şimdi sana en sevdiğin süper güçlü gücü söyleyeceğiz.
Hı.
Açığa çıkaracağız işte.
Tamam.
Şimdi başlıyoruz.
Ve
Zıplayan altın toplar üretmek mi yoksa süper kurtçuklar mı?
efendim toplardan kastı testis mi?
Ta- <laughs> Top işte ya, yakar top gibi bir şey düşün. Altın top.
Yani satıp zengin olabilirim, o yüzden altın topluyorum.
Altın, zıplayan altın toplar mı yoksa her şeyi yemek mi?
Her şeyi yemek. Kedi de dahil.
<laughs> Evet, kedi de dahil. Her şeyi yemek mi yoksa süper öğrenme mi?
Süper öğrenme.
Her şeyi bir saniyede öğrenebilirsin mesela.
Buna dil de ekleniyor desek tam süper öğrenme.
Patlayıcı osuruk mu yoksa süper öğrenme mi?
Patlayıcı ol.
<laughs>
<laughs> Yok yok. Patlayıcı osuruk ne amına.
Süper öğrenme mi yoksa kuvvet mi?
Şimdi kuvvetten kastı ne? Güç mü? Ya da ordulu mu?
Hmm, orduyu yok edebilecek kadar güç. Yüksek bir güç. Mesela Amerika ordusunu yok edebilirsin.
Ee, tamam.
Kuvvet mi?
Aynen.
Bir goril versus yüz insan gibi bir şey olur.
Aynen. Geliyorsun böyle.
Zehir üretimi yoksa kuvvet mi?
Zehir ne zehri? Pirana mı hidroflorik mi?
Her bok.
Her bok zehri mi var? Zehir ya.
Tamam.
Milleti ben belki e, iki yüz doksan derecelik hidroflorik asit.
Kezzap içireceğim adamlara. <laughs> Şeytanı kanalize et. Bu ne lan? Şeytan hız kazanıyorsun falan fistan işte.
Ya, zehir.
Yani bu da aynı bokun laciverti işte. Bunu geç.
He, tamam.
İkna edebilmek mi yoksa zehir üretimi mi?
Ee, zehir.
O iknayı eledi.
Çünkü milleti ben iki yüz doksan derecelik hidroflorik asitte yakmak istiyorum.
<laughs> Tamam. Şehirlerle iletişim kurabilmek mi yoksa zehir mi?
Bu ne işime yarayacak ki şehirli iletişim kurmak? Ha, F B I gibi mi?
Sanırım. Ha, bu metro hatları mesela, eee, iletişim şeyleri, telefonda konuşan insanların arasına girme gibi.
Ha. Hmm, yok ya zehir.
Tamam. Ze-
O bir güç değil de o bir yetenek olarak sayılabilir.
zehir mi yoksa elementler üzerine kontrol mü?
Şimdi element
Dört, dört büyük element.
ateş, su, toprak, hava.
Tahta. <laughs>
Ya hava olacak. Element.
Oo tamam.
Dördünü de kontrol ediyorum çünkü daha ne isteyeyim?
Elementler mi yoksa çıkarabili- çıkarılabilir uzuvlar mı?
Yani adamı ben kolumla mı döveceğim? Ya da çıkarıp böyle bir gelsene sen gel.
Sarpsan oyuncak aldım ben.
<laughs>
<laughs> Elementler mi yoksa tüm dilleri anlamak mı? An- anlamak diyorum bak, konuşmak değil.
Element.
Yoksa süper güçlü dövmeler. Ya bu dövme haram. Ben bunu eliyorum. <laughs> Böcek kontrolü mü yoksa elementler mi?
Herkes gitmişim böceğini.
<laughs> Tamam. Geç, bir şey anlamadım. Süper hız. Ne kadar hız?
Ha, Wally West mi?
Yıldırım hızı.
Ee, zaten Yıldırım'ın ilk önce kendisi sonra sesi gelir. O kadar hızlı bir şey yani. Element.
Tamam. Element mi yoksa organı yeniden düzenleme mi? Ya kolun koptu. Birkaç akazı gibi düşün kendini.
Ama yok element.
Oo. Tamam. Biraz daha yaklaş diyorum ben sana, uzaklaşıyorum anasını satayım.
Aga biz podcast kanalıyız ama.
Senin sesin gelmiyor. Gelmiyor olabilir yani.
Şimdi geliyor mu?
Geliyor. Element mi yoksa diğer güçleri taklit edebilme mi?
Taklit. Güç onda da oluyor.
Ha, taklit. Taklit etmek işte ya.
Taklit etmek ya.
Kopyalama gibi bir şey.
Aga taklit etmek. Çünkü bende de oluyor. Ama bir dakika. Bende sınırlı sürede mi kalıyor?
Bakalım ona. Hmm, sınırsız diyelim.
Tamam. O zaman güç kopyalama.
Ya da istediğin zaman kaldırabilme o gücü.
Tamam.
Diğer güçleri kontrol, kontrol et, kopyalayabilme mi yoksa ko- makineleri kontrol edebilme mi?
Makineleri.
Oo. Onu mu seçiyorsun?
Hayır. Şaşırdım. Makineyi... Makine insan yapımı bir şey ki. Fişini çeksek ne işe yarıyor ki yani?
Hayır, direkt fabrika makineleri mesela şey.
Aga, e, güç çalma.
Robot robot mesela. Tamam. Çalma değil bu arada.
Tamam kopyalama.
Kopyalama.
Evet ikisinde farklar var.
<laughs>
Birisinde temel yani karşıda güç gidiyor sana geliyor.
Tamam tamam geç. Öğe çoğaltma. Ve bir eşyayı çoğaltabilirsin. Mesela şu önümüzdeki masayı çoğaltabilirsin. İstediğin kadar.
Bunu parayı düşünürsem
Oo. Bayağı bir şey bu ya. Kilit nokta.
şimdi birinde güç kopyalayabiliyorum. Birinde ise her şeyi çoğaltabilirim. Her şeyi. Bak bu da dahil.
<laughs>
Her şeyi. Yani.
Mesela mutfağa gitmeye üşeniyorsun.
Peki bir şey soracağım. Mesela diyelim ki ben eski bir su şişesini kopyaladım. Yani çoğalttım. O su kopyaladığım su şişesi. Bununla aynı eskilikte mi olacak yoksa yeni gibi mi?
Bu gördüğün gibi olacak.
Hmm. Aga güç çalma o zaman ya. Şimdi çok eski bir yadigar buluyorum. Yani üflesem kırılacak. Çoğaltıyorum. E ne işe yaradı o zaman? Satamı götüremem de.
Aga parayı çoğalt, çoğaltı, altın ço elmas çoğaltabilirsin oğlum sen.
Elmas bulamıyorum ki ben. Ne yapayım? Y eksi seviyesine mi ineyim amına?
Bak şimdi. <laughs> Tamam hadi şey olsun. Neydi lan o? Karanlık boyut mu yoksa güç kopyalama mı?
Ben bunu hala anlamadım orada karanlık boyutu.
Nihai hiçlikte onları tutsak etmek gibi bir şey.
Yani direkt öldürmeyi seçerim ben. Güç kopyalama.
Sesi ışığa dönüştürme. Vah.
Of. Güç kopyalama.
Güç kopyalama mı yoksa suda nefes alabilme mi?
Sadece nefes alabiliyorum ama yani hızlı yüzemiyorum.
Yani o kadar.
Ya, güç kopyalama. Zaten güç kopyalamada ben bunların hepsini kopyalayabiliyorum ya.
Yani mantıken. Işık manipülasyonu mu yoksa gö- kopyalama mı?
Aa, Abi. Light meyvesi yiyeceğiz. Yani aga güç kopyalama.
Tamam. Güç kopyalama mı yoksa psionik patlama mı? Yok. Ee, nasıl açıklayacağım bunu?
Ben anlarım.
Şu arkadaki kelebeği görüyorsun ya.
O bana mı girsin?
<laughs> Hayır hayır.
Tamam.
Ee, onun gibi şekiller oluşturabiliyorsun ama ışın gibi e, insanın içinden geçebiliyor böyle.
Ha onu mesela masayı oluşturuyorum, içinden geçebiliyorum.
Hayır hayır. Bir ışın fırlatıyorsun. Işın kılıcı gibi düşün. O insanın vücudunu deliyor geçiyor.
Ha öyle bir şey. Güç kopyalama.
<laughs> Tabii.
Hala tam anlamadım çünkü.
Ben de anlamadım, ondan şey yaptım işte. Ölülerle konuşabilme mi yoksa güç kopyalama mı?
Hani ölüler bana ne anlatacak ben? Cengiz Han'ın mezarını ziyaret ettiğim zaman ve konuştuğum zaman bana siktir git mi diyecek yani ne diyecek?
Süper zihniyet mi?
Zihniyet, zeka.
Süper zeka gibi bir şey.
Bak ikinci kez oldu bu. Ben şahsen zeki olduğumu düşünüyorum ama şahsen hani başkaları ne düşünüyor bilmiyorum. O yüzden ben güç kopyalamayı seçiyorum. Belki malımdır.
<laughs> Güç kopyalama yoksa süper işitme mi?
Spider-Man gibi mi?
Süper işitme mesela radyo dalgalarını uzak mesafelerden duyabilme falan fistan.
Oha yok ya güç kopyalama.
Yani evet, dengesiz bir güç. Radyasyon mu yoksa güç kopyalama mı?
Ee, radyasyondan kal- sadece vücudumda radyasyon mu oluyor? Yani başkaları bana yaklaşamıyor mu? Yoksa radyasyon mu fırlatıyorum? Asit gibi böyle.
Radyasyon yayıyorsun. Kendisini nükleer bir bomba bile bomba gibi bile kullanabilirsin.
Ama ölmüyorum.
Aynen. Çünkü sen bir radyasyonsun. Uranyumsun yani düşün. <laughs>
Adamın götünü uranyum sokabilirim o yüzden ben <laughs> radyasyonu seçiyorum lan.
Radyasyon mu yoksa yoğunluk kontrolü mü?
Bu şey mi?
Havan, havanın yoğunluğu, suyun yoğunluğu, katı, katı yoğunluğu falan filan.
Ha mesela suyu katılaştırabiliyorum böyle. Ya da havayı böyle daha şiddetlerle getirebiliyorum.
Yani
Çok bir işime yaramaz yani radyasyon.
rad <laughs> radyasyon mu yoksa depremler mi?
Atom bombasıyım lan ben. Bomba gibiyim.
Deprem gücü işte.
Yani biz buna dayanıklıyız o yüzden ben radyasyonu seçiyorum.
Şeye dönüşebilirsin yani. Beyaz sakala dönüşebilirsin.
Yok.
Tamam.
Aga.
Radyasyon mu aşırı şans mı?
Aşırı şans.
Aşırı şans diyorsun, tamam. Aşırı şans mı yoksa enerji dönüşümü mü?
O ne oluyor?
Aa, enerji dönüşümü ne anasını satayım. Bir enerji üretiyorsun. Çok güçlü işte. <laughs>
Aşırı şans.
Aşırı şans mı yoksa hava kontrolü mü? Hayvan kontrolü pardon.
Aşırı şans.
Aşırı şans mı? Sarsıcı patlama mı?
Ben aşırı şansı seçerim.
Göz ışını mu yoksa mesela bir insanı felç bırakabilirsin. Hayatı boyunca felç kalabilir. Yoksa şans mı?
Şans.
Şans mı yoksa reaktif evrim mi?
Reaktif evrim.
Reaktif evrim mi yoksa dünya manipülasyonu? Yani toprak.
Toprak kontrolü.
Toprak.
Bu durumda ben bitkileri de büyütebilirim. Toprağı da sarsabilirim. Dünyayı patlatabilirim. Her şey benim gücümün altında. Her şey benim.
Hmm.
Ben dünyayım. Ben Homelander'ın mimi vardı ya.
<laughs> I am better.
Ben sizden daha iyiyim. Ben daha güçlüyüm. Ben daha zekiyim. Ben daha iyiyim. Ben hepinizden daha iyiyim.
Dünya manipülasyonu yani.
Dünya manipülasyonu.
Ölüleri çağırma mı?
Dünya manipülasyonu. Dünyayı patlatabilirim.
Ölüleri çağırabilirsin.
Yani evet aslında öyle dü- yani öyle dünyayı fethedebilirim ki zaten ben.
Ruhlardan ordu yapabilirsin.
Ama dünyayı patlatabilirim. Güç bende, kimse yaklaşmıyor bana.
Neyi seçiyorsun o zaman?
Tamam lan, hadi ölüleri çağırmak olsun.
Aa! <laughs> Ölüm tehlikesi. <laughs> Ölüleri çağırma yoksa kavrayıcı sarmalar. Şey gibi yani. E, Spider-Man'deki Doktor Octavius gibi.
Ha, kollar falan çıkıyor.
Ama onlar vücudundan çıkıyor işte.
Ee, ben ne seçmiştim?
Ölüleri çağırma.
İyi seçmişim, tamam devam.
<laughs> Ölüleri çağırma yoksa çelik deri mi?
O ne ya?
Yani e, derin. Normal bu derin var ya.
Hı?
Demir oluyor mesela.
Yok aga, ben tabii ki de.
Kendini taşıyabiliyorsun ama öyle düşün.
Ne yapacağım ben, ağır oldum zaten, ağırım seksen dört kilo.
Ya tamam hadi Ö- ölü de <laughs>
Ölüleri çağırma.
taşınamaz olmamı yani aşırı kilolu olmamı.
Bu güç değilken bu zayıflık.
Tamam, ölüleri çağırma yoksa bitki kontrolü mü?
Biti kontrolü.
Bitki hadi bakayım. Bitki kontrolü mü yoksa keskin, keskin nişancılık mı?
Silahta balık drop varsa yok, ben ben bitki kontrolü.
<laughs> Bitki kontrolü. Bitki kontrolü mü çiğ mi? Çiğ ne ya?
İçindeki potansiyeli dışarıya çıkarma yöntemi. Bu Çin mitolojisinde olan bir şeydir. Buna özel eğitimler vardır hatta. Ya. Çiğ lan. Çiğ. Çiğ olsun abi.
Ay, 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 baya aşağılara inelim şimdi mesela.
Ha. Bak. Bak.
O harbi çok iyi.
Ben şunu bunu kapatabilirim. Biz kaçıncı sorudayız bu arada?
Ee, on beş. on beşe indim.
Direkt sıra sıra git işte. Niye öyle bir anda oralara geliyorsun?
Çok çok var çünkü ellideyiz biz.
Ee, hepsini say. Tam hızlı hızlı cevaplayacağım. Hepsini say.
Hepsini.
Hayır. Hepsini derken yani ben hızlı hızlı cevap vereceğim. Sen soracaksın.
elliden itibaren.
Aynen.
Tamam, çiğ mi yoksa sıvı, sıvılaştırma mı?
Çiğ.
Çiğ mi yoksa madde taklidi mi?
Ee, ha buna dokunuyorum. Bunun maddesi bana geçiyor.
Ha.
Madde taklidi.
Madde taklidi mi yoksa başkalarını iyileştirebilmek? Sadece başkalarını.
Madde taklidi.
Madde taklidi mi yoksa yer çekimi kontrolü mü?
Ee, madde taklidi ya.
Madde taklidi mi yoksa enerji patlamaları mı?
Madde taklidi.
E, madde taklidi mi yoksa öldükten sonra yeni, yeniden doğma mı? Diriliş yani.
Subaru misali.
Ha.
Madde taklidi.
E, madde taklidi mi yoksa hayvan güçleri mi? <laughs>
Tüm hayvan keşfedilmemişler de dahil mi?
Yani dinozorlara kadar.
Madde taklidi.
Madde taklidim yoksa boyut değiştirebilme mi?
Boyut değiştirebilme.
Boyut değiştirebilme mi yoksa ha- hava manipülasyonu mu? Hı.
Boyut değiştirme.
Evet, o zaman son olarak boyut değiştirme oldu.
Tamam, kaçta kaldık?
kırk bir. Bu videoluktan da bu kadar olsun. Yani yanlışlarımız olabilir. Böyle bilmediğimiz güçler falan fistan işte. Yani o da bizim geri zekalılığımız oluyor. O yüzden bizi eleştirmeyin lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz, bay bay.